Yeniden merhaba, ben Aslıhan. İngilizce şarkıları incelemeye devam ediyoruz. Bu videoda Sia'dan Snowman şarkısını inceleyeceğiz.
Don't cry, snowman, not in front of me.
Don't cry snowman, not in front of me. Ağlama kardan adam, benim önümde değil. Hayır, ağlama.
Go get your tears if you can't get me, darling.
Who'll catch your tears? Catch yakalamak, tear gözyaşı. Senin gözyaşlarını kim yakalayacak if you can't catch me? Sen beni yakalayamazsan senin gözyaşlarını kim yakalayacak darling, sevgilim?
Don't cry, snowman, don't leave me this way.
Don't cry snowman yine aynı şey. Ağlama kardan adam. Beni bu şekilde bırakma. Beni bu şekilde terk etme.
A puddle of water can't hold me close, baby.
A puddle of water can't hold me close. Puddle böyle, a puddle of water bir su birikintisi. Çünkü kardan adam eriyince ne olacak? Bir su birikintisi olacak yani. Ee, belki de terk edip gitmesi, git, hani oradaki leave belki eriyip gitmesi anlamında terk etmeyi de düşünmüş olabilir. Bir su birikintisi beni yanında tutamaz ki, beni yakınında tutamaz ki diyor. Sonra yine aynı şeyi tekrar edip nakarata geliyor.
I want you to know that I'm never leaving.
I want you to know that I'm never leaving. Ya ben şu iki cümleye, bu ve bir sonraki cümleye yani acayip düşüyorum ya. Çok tatlı, böyle kalbimi eritiyor gerçekten. Ve size bugün bu videoyu çekerken de yaşadığım yerde kar yağıyor. O yüzden de ayrı bir özel anlamı var benim için. Sizin için seçtim bu şarkıyı. Ee, I want you to know, bilmeni istiyorum ki I'm never leaving. Ben asla gitmeyeceğim, terk etmeyeceğim, bırakmayacağım seni. Bunu bilmeni istiyorum. Devam.
'Cause I'm Missus Snow till death will be freezing.
Cause I'm Missus Snow. Sen mister Snowman'sin. Ben de Missus Snow. Yani Bay Kar, kardan adam, kardan kadın veya Bayan Kar diyelim yani. Çünkü ben de Bayan Kar, yani senin eşin, senin partnerinim ve till death, ölene kadar, ölüme kadar will be freezing, birlikte donacağız diyor. Yani bu aslında olumlu bir anlam. Çünkü kardan adamlar için üşümek, donan durumda olmak iyi bir şey. Erimekten iyidir yani. Ölene kadar birlikte donacağız <laughs> diyor. Bu arada till death de till until kesme işaretiyle o u'yu kesmiş. Konuşma dili hani till demiş. E kadar, ölene kadar. Bu da aslında şey de var. Wedding vows dediğimiz düğün sözleri vardır. Böyle bir takım düğünde edilen yeminler, işte hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde bilmem ne. Onlar hep aslında İngilizceden de çeviri olduğunu düşünüyorum. Aynı İngilizce'de aynı karşılığı var. Sickness and health işte. E, orada da işte yine önemli bir söz olarak şey diyor. Till death do us part. Ölüm bizi ayırana dek işte bilmem ne yapacağıma söz veriyorum, yemin ediyorum, her neyse. Evlilik sözünü verir gibi bir şey olmuş burada. Till death, ölene kadar, ölüm bizi ayırana kadar birlikte donacağız diyor. Devam.
On my home, my home for all seasons.
So come on, let's go.
You are my home. Sen benim yuvamsın. My home for all seasons. Season mevsim. Tüm mevsimler için benim evim yuvamsın. Hatta yani home e, özellikle yuva kelimesini seçiyorum. Hani house ev olabilir ama home biraz daha yuva yani. Sen benim evim, benim yuvamsın. Benim için yuva sensin yani evim yuvam sensin. Ve bu sadece kış için değil, tüm mevsimler için diyor yani. For all seasons. So come on, let's go. O zaman hadi gel gidelim. Nereye?
Let's go below zero and hide from the sun.
Let's go below zero. Below altında, zero sıfır biliyorsunuz. Sıfırın altına inelim. And hide from the sun. Güneşten hide, saklanalım.
I love you forever, we'll have some fun.
I love you forever. Seni sonsuza dek seveceğim ve e, biraz eğleneceğiz diyor. <laughs> We'll have some fun.
Yes, let's hit the North Pole and live happily.
Let's hit the North Pole and live happily. Şimdi Pole kutbu. North Pole kuzey kutbu, South Pole güney kutbu. Kuzey kutbuna tabii böyle en soğuk yere. Hadi diyor. Hani şey vardır ya, hit the road. Hani yola koyulmak anlamında. Hadi gidelim North Pole'a, Kuzey Kutbu'na. E, orayı bir patlatalım, oraya bir varalım. And live happily. Ve mutlu mesut yaşayalım. Sonra ne diyor?
Please don't cry no tears now, it's Christmas, baby.
Please don't cry no tears now. It's Christmas baby. Lütfen hiçbir gözyaşı bile dökme. Şu an Christmas'tayız işte, Noel'deyiz, bayramdayız. Ağlanır mı diyor şu an diyor. Senin en mutlu olman gereken zaman falan. Sonra geliyoruz.
My snowman and me.
My snowman and me. Kardan adamım ve ben. Sonra yine aynı şeyi söylüyor söylüyor. Gelelim ikinci kısma.
Don't cry, snowman, don't you fear the sun.
Don't cry snowman, yine ağlama kardan adam. Don't you fear the sun. Fear korkmak biliyorsunuz. Korku duymak. Don't you fear the sun. Güneşten korkma.
Who'll carry me without legs to run, honey?
Who'll carry me without legs to run? Carry taşımak. Leg bacak biliyorsunuz. Legs to run. Koşacak bacakları olmadan, without, sız, siz, onlarsız, olmaksızın. Koşacak bacakların olmadan beni kim taşıyacak diyor. Who'll carry me without legs to run? Honey, tatlım, balım. Yine aynı şeyi bir kez daha söylüyor. Sonra ne diyor?
Don't cry, snowman, don't you shed a tear.
Don't cry snowman biliyorsunuz artık. Don't you shed a tear. Shed burada dökmek anlamında. Shed tear gözyaşı dökmek ama mesela shed leaf olsa yaprak dökmek. Ağaçların o yaprak dökmesi için de shed kullanılabilir. Dolayısıyla shed güzel kelime burada. Devam.
Will you hear my secrets if you don't have ears?
Baby.
Who'll hear my secrets? Secret sır. Benim sırlarımı kim duyacak, kim dinleyecek? Eğer senin kulakların olmazsa, eriyip giderse mesela, kulaklar falan hiçbir şey kalmazsa benim sırlarımı kim dinleyecek diyor. Yine aynı şeyi tekrarlıyor ve nakarata geliyor. I want you to know that diye. Ondan sonra let's go below zero, onlara hepsini giriyor. Sonra yine my snowman and me diye bitiriyor. Bitirelim mi birlikte?
My snowman and me.
Evet, içimizi ısıtan bir şarkı oldu. Çok seviyorum ben bu şarkıyı, gerçekten takmış durumdayım. Ee, finalleri yapıyoruz artık ve sınav gözetmeniydim, görevim bitti. Eve dönüyorum, karlı bir gün. Açtım arabada bu şarkıyı dinledim. Dedim ki eve geliyorum ve hemen video çekiyorum. Bilmiyorum, inşallah siz de sevmişsinizdir. Yeni bir şarkı değil aslında, ta iki bin on yedilerde falan çıkmıştı bu şarkı ama son geçen senelerde falan şey oldu. Özellikle bu senede yani böyle bir TikTok challenge'larıyla falan tekrar böyle bir gündeme geldi, meşhur oldu. İyi ki de oldu. Hoş bir şarkı. Mesajına gelecek olursak bence biraz böyle bu kardan adama söyledikleriyle aslında hani hayatındaki erkeğe destek olma gibi bir mesaj alıyorum ben burada. Hani ağlama, yapma, işte güçlü ol. Hani ona bir destek olarak görüyorum ben ve o açıdan da takdir ettim, hoşuma gitti. Sizin de başka yorumlarınız varsa bekliyorum. Thank you so much. See you in next videos. Bye.